Cilt bakımı yaparken eğlenmek mi, eğlenirken cilt bakımı yapmak mı? Viral olan neonmask ile ikisi de mümkün. Maskeyi yaparken eminim çok eğleneceksin. Avrupa'da çok satan Kore yüz maskesi artık Türkiye'de. Ben bunu kaçırır mıyım? Tabii ki kaçırmadım ve hemen satın aldım. Ürün neon bir yapıya sahip. Yüze sürdükten sonra karanlıkta parlıyor.
Yeniyor.
Yenilikçi formül ile hazırlanmış neon maskın içeriğinde ginseng, C vitamini, spirulina, kil, yosun ve chlorella bulunuyor. Ürünü aktive etmek için tahta veya metal bir kaşıkla dipten iyice karıştırılması gerekiyor.
Bulunuyor. Yo.
Yaşlanma karşıtı, anti-aging açısından zengin ve cildi sıkılaştırma etkisi olan bir bakım maskesi. Ayrıca siyah nokta karşıtı. Temiz cilt yüzeyine ne çok ince ne çok kalın, orta kalınlıkta maskeyi sürdükten sonra 15-20 dakika bekliyoruz. Dikkat, burayı iyi dinleyin. Maske akışkan olduğu için damlamaya çok müsait. O yüzden kuruyana kadar çok hareketli işler yapmayın derim. Maskenin kurumasını beklerken hemen bu anı kullanmak için eşinizi, dostunuzu karanlıkta şakalayabilir ya da kendi kendinize eğlenebilirsiniz. Ben maskemin kurumasını beklerken selfie de çekiyorum ve maskeyi nazikçe soyuyorum. Yüzüme bakar mısınız?
Duyuyorum.
Bu ne, inanamıyorum. Tek kullanımda bile cildim etkisi harika. Cildim ışıl ışıl oldu. Eminim düzenli kullanımda etkisini daha verimli bir şekilde alacağım. Viral olan Kore formülü Neon Mask ile hem eğlenceli dakikalar geçirecek hem de cildini ışıl ışıl yapacaksın.